Sakın babama Nüket ve Kaya'dan bahsetmek yok.
Dedem yine yapacağını yaptı Kazım Baba.
Vay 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 vay.
Hepsiyle de kaynaşacağım. Bunu sadece onların içindeki o kötüyü açığa çıkarmak için yapacağım.
Bu vakitten sonra gidene de kalana da tek sözüm yoktur benim.
Ben akşam geleyim bir göreyim bakayım. Benim kızımla damadım nerede yaşayıcı, nasıl yaşayıcı?
Gel bak misafirimiz var.
Biz zaten buradaydık. Misafir olan sizsiniz ya. Aha da gerçek, hakiki torun bu.
Masada yerleri yokken oturanları yerinden kaldırıp başkalarının yerine oturttular.
Ben seni gitgide daha iyi tanıyorum biliyor musun? Utangaç bir çocuksun.
O herifle tek kelime konuşmayacaksın.
Mesela gelip benimle derdini açık açık konuşsa, karını göndermek yerine.
Konuşacaklarımız aramızda kalsın.
Söyle bakalım.
Ne anlattı karım sana?
Ne yapalım yani?
Sen büyüklük gösterirsen çok çok kötü şeyler yaşadın.
Kolun da iyi değilmiş. Senin derdin sandalye mi? Sıkma canını. Geç otur abiciğim.
Yalı Çapkını yeni bölümüyle Cuma Star'da.